Merhaba, Animasyon Kimya'ya hoş geldiniz. Tuz suda nasıl çözünür? Önce tuzu tanıyalım. Peki hangi tuz? Yemeklerimizin vazgeçilmezi sofra tuzu. Elektronegatifliği fazla olan atom kısmi negatiftir. Elektronegatifliği fazla olan atom klordur. Dolayısıyla klor kısmi negatif, sodyum ise kısmi pozitiftir. Şimdi klora kısmi negatif, sodyum ise kısmi pozitif yazalım. Bileşiğin uç kısımlarında kısmen dağılmış yüklere kısmi ifadesi kullanılır. Burada ise renkler temsilidir. Tuz kristali birim hücrelerden oluşur. Tuz iyonik bir bileşiktir. Tuz suda iyonlaşarak çözünür. Merhaba, ben su. İki hidrojen bir oksijenden oluşurum. Kısmi negatif ve kısmi pozitif yüke sahibim. Aa, en iyisi size yakın arkadaşlarıma tanıştırayım. Ben sadece bir kişi değilim. Suyun içinde benden çokça var. Tuzlu su çözeltisi. Tuzlu su çözeltisi homojen bir karışımdır. Hadi daha yakından bakalım. Çözümü sırasında sodyum ve klor iyonlarına ayrışır. Pozitif negatifleri sarar, negatif pozitifleri tutarak çözüm işlemi gerçekleşir. Böylece yediğimiz yemeklerde her kaşıkta aynı miktarda tuz tadı alırız. Bu sayede iyonik bileşikler sulu çözeltilerde elektriği iletir. Dolayısıyla tuz katı halde elektriği iletemez.